Yatıyorum. Bakın şu anda freni sıktığım anda motor dikleşir ve ben kaza yaparım. Veya evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte virajda fren yapılır mı yapılmaz mı bu konuyu işlemeye çalışacağım. Elimden geldiğince tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım sizlere. Bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Şimdi bunun asıl konu sadece virajda fren yapılır mı? Bu. Öncelikle kendimizi, sınırlarımızı ve motorumuzu biliyor olmamız gerekiyor. Bunlar en önemli 3 kriter. Ne demek istiyorum? Şimdi bizim kullandığımız motor bizi hangi hızda, herhangi bir şekilde motoru kaydırmadan, hoplatmadan, yalpalatmadan direkt olarak doğru bir fren tekniğiyle durdurabilir. Öncelikle bunu bilmemiz gerekiyor. Hangi hızla gittiğimizde, viraja girdiğimizde sorun yaşamadan frene sıktığımızda dokunabiliriz. Hangi hızla sorun yaşarız? Bunların detaylarını, yani motorumuzu iyi bilmemiz gerekiyor. Frenleme tekniğimizin iyi olması gerekiyor. Şimdi direkt olarak net bir cevap vermek gerekirse bu konuya, virajda evet arkadaşlar fren yapılır. Fakat bu sizin viraja nasıl girdiğinize, virajın durumuna, şartlara göre değişir. Direkt olarak virajda fren yapılır veya yapılmaz diye bir kavram söylemek pek de doğru değil. Şimdi sizi durduran şey ön frendir. Arka fren değildir. Arka fren sadece sizi yavaşlatır. Ön frense durdurur. Bakın arka freni sıkıyorum şu anda. Sadece yavaşlıyorum. Şu anda ön freni sıkmış olsaydım muhtemelen bir 3-4 metre önce durmuştum. Bunu hemen denemek için düz bir yola çıkacağım şimdi. Orada gösteririm sizlere. Şimdi öncelikle motoru tanımamız gerekiyor dedik. Ne demek istiyorum? Şimdi 50 ile gidiyorum. 50'ye sabitleyeyim şöyle. Karşıma bir şey çıksa nasıl duracağım? Ona bir bakalım hemen. Bir anda şurada bir olay oldu ve arka freni sıkıyorum. Bakın hala gidiyor motor. Yani motoru sadece yavaşlatıyor. Motoru durdurmuyor bile. Hızımı 50'ye getiriyorum. 50 ile gidiyorum. Önüme bir şey çıktı. Bakın arka freni kökledim şu anda. Bakın durma mesafesine bakın. Ne kadar uzun. Şimdi aynı şeyi ön frende yapalım bir de. Frenleyelim. 55. Bakın direkt olarak durduruyor size. Şimdi frenlerimizi tanıdık. Kendimizi biliyoruz. Şimdi virajda frenleme konusuna değineceğiz. Virajda hangi durumlarla karşılaşabiliriz? Eğer ki görmediğimiz, yani çıkışını görmediğimiz bir viraja giriyorsak, görmediğimiz alanda hayvan olabilir, yere dökülmüş malzemeler olabilir, kaza olmuş olabilir, durmuş araba olabilir. Bunların hepsi sizin kaza yapmanıza bir sebeptir. Önceliğimiz fren değil arkadaşlar, önceliğimiz kaçmak. Çünkü biz gittiğimizde gazı bırakıyorum, motora kontra tekniğini vermemiz çok daha etkili bir durumdur.
Şimdi böyle bir virajdaysanız eğer, diyelim 70'te 80'le dönüyorum bu viraja, hatta 100'le dönüyorum diyelim. Önümde ne olduğunu görebiliyorum. Diyelim şurada bir kaza var. Hemen kontrayı verip kaçıp olaydan kurtulabilirim. Gördüğümüz yollarda herhangi bir şekilde fren sıkmamıza çok da gerek yok. Viraja girdiğinizde ön freni sıkmak motoru dikleştirir. Motorun aerodinamik yapısı bu şekildedir. Freni sıktığınız anda virajdasınız, motor dikleşir. Fakat burada girdiğiniz viraj da önemli. Diyelim şuradaki viraja gireceğim. Bakın herhangi bir şekilde gidon tutmama gerek yok. Ben şu anda şöyle dönüyorken karşımda bir şey olursa freni sıkıp durabilirim. Şimdi virajda fren yapılmaz mı? Al yaptım burada freni. Herhangi bir değişiklik, herhangi bir sorun yaşamadım. Buraya döneceğim. Gidiyorum şu anda. Bakın kontrayla dönüyorum. Yani şu an fren sıkabilirim. Herhangi bir sorun yok. Şimdi olay viraja nasıl girdiğinizle alakalı. Siz bu viraja yani şöyle normal dönme açısında girdiğinizde fren sıksanız da bir problem yaşamayacaksınız. Tırdan bir kaçalım. Size ne zaman fren sıktığınızda problem yaşarsınız biliyor musunuz? Hemen göstereyim. Viraja bu şekilde giriyorsanız ve fren sıkıyorsanız problem yaşarsınız arkadaşlar. Şu anda fren sıkmam virajda herhangi bir sorun yaratmaz. Şu anda yatar pozisyonda değilim. Fakat şu anda yatıyorum. Bakın şu anda freni sıktığım anda motor dikleşir ve ben kaza yaparım. Veya motor yalpalar, düşerim. Tekerlek kilitler, kayar, düşerim. Demek istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Her şey viraja nasıl girdiğinizle alakalı. Şu an giderken freni sıkabilirim. Bakın sıkıyorum, hiçbir problem olmuyor. Demin de gösterdim. Fakat deminki açıda ben frene dokunursam motor direkt olarak yatar pozisyondan bir anda dikleşecek. Ben hedefime kilitleneceğim ve direkt olarak oraya patlatacağım yüksek ihtimalle. O sebeple virajda birinci önceliğiniz aralardan kaçmak olsun bir problemle karşılaşırsanız. Çünkü fren sıktığınızda yüksek ihtimalle düşersiniz ya da kaza yaparsınız. Patlatırsınız bir yere. Şimdi virajlara kontra ile girmemiz gerekiyor zaten. Kontra nedir? Şu, bu kadar. İteceğiz motoru. Dönmek istediğimiz yöne doğru itiyoruz motoru.
Bu arada hani freni sıkabilirsiniz evet, fakat kilitlenmemeniz gerekiyor. Hızlı bir frenle yavaşlıyorsunuz ve ardından freni bırakıp yine önceliğiniz manevra olması gerekiyor. Yoksa yine kilitlenirsiniz. Bu da size virajda problem yaratabilir. Yani bu ince detayları bilerek buna göre virajda aksiyon almanız gerekiyor. Virajda fren yapılır mı yapılmaz mı konusu hakkında en basit anlatabileceğim şekilde sizlere bunu anlatmaya çalıştım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.